Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Güzel oyuncu Birce Akalay yeni sevgilisiyle birlikte Kalben'in konserine katıldı. Konserden olan görüntüler sosyal medya hesabında paylaşıldı. Yeni sevgilisi Hakan Kurtaş'la olan fotoğrafını ve videonu sizlere sunuyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı, kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.